Bir diğer konu Balta Limanı Antlaşması'nın Osmanlı Devleti'ne etkisi. Bu konu üzerinde durmaya çalışacağız. Özellikle Avrupa'da ilk önce sanayisini tamamlayan, sanayileşen devlet İngiltere'ydi. Özellikle 1763, 1756-1763 yılında 7 Yıl Savaşları'nda Fransa'yı yenilgiye uğratan İngiltere, Fransa'nın bazı sömürgelerini elde etmişti. Arkasından Napolyon Savaşları'nda da yine özellikle 1815'te Waterloo Savaşı'ndan sonra Napolyon Savaşları sona ermişti ki bu savaş dizisi 1793'ten 1815'e kadar devam eden bir savaş dizisiydi. Başlangıçta Napolyon Bonaparte başarılı olmuş ama 1812 yılında Ruslara yenilmesinden sonra kendisi ilk önce yakalanmış ve Elbe Adası'na sürmüştü. Daha sonra oradan kurtulmuş. 1815'te Waterloo Savaşı'nda yeniden yenilen Napolyon Bonaparte Saint Helena Adası'na sürüldü ve oradan bir daha da kurtulamadı. Tabi ondan sonra Avrupa'da 1815 Viyana Kongresi ile yeni bir düzen oluşturuldu ki bu düzen oluşturulurken özellikle mutlakiyet rejimlerinin güçlendirildiğini görüyoruz. Halbuki İngiltere mutlakiyet rejimiyle yönetilmiyordu. Ama özellikle Fransa'nın güçlenmesini istemediği için Viyana Kongresi'ne katılmış ve bu yeni düzende ki restorasyon dönemi adını veriyoruz. Yani Viyana Kongresi'nden işte Navarin baskınına kadar 1827 yılına kadar geçen dönem restorasyon dönemi olarak adlandırılır ve Avrupa'da yeni bir düzen kurulmuştur ve İngiltere'de burada yerini almıştır. Tabii bu kurulan bu yeni düzen Avrupa'da pek kalıcı olmadı ve arkasından Avrupa'da çeşitli isyanlar çıktı. İşte 1830-1848 ihtilalleri meydana geldi ve böylece Viyana Kongresi ile oluşturmak istenen bu düzen uzun ömürlü olmadı ve Avrupa'da çeşitli liberal hareketleri, yeni devletlerin ortaya çıkışı, işte işçilik, işçi hareketleri, işçi hakları gibi yeni olayların olduğunu görüyoruz. Şimdi yeniden konuya dönersek özellikle Avrupa'da İngiltere'nin üstün konuma gelmesi, rakipsiz hale gelmesi ve dünyanın dört bir tarafında sömürgeler elde etmesi İngiltere'nin güçlenmesine ve güneş batmayan imparatorluk haline gelmesine yol açtı. İngiltere bir yandan Uzak Doğu'da çeşitli diplomasi yoluyla, bazen de işte Afyon Savaşı'nda olduğu gibi silah kullanarak, işte 1842 1. Afyon Savaşı'nda ve İngiltere Uzak Doğu'da da bazı şehirler elde etti ki işte en meşhur şehirlerden bir tanesi Hong Kong'tur. 1997 yılında Çin'e yeniden teslim edilmek zorunda kalınmış bir şehirdir. Kendi içerisinde ayrı bir yönetim olan bir şehirdir bildiğiniz gibi Hong Kong. Dolayısıyla işte onlardan birisi de buydu. İngiltere Uzak Doğu'da böyle kendisine serbest ticaret bölgeleri oluşturmuş oldu.
Tabii bu dönemde Osmanlı Devleti siyasi ve mali sorunlarla uğraşıyordu ama yine üç kıtaya hakim bir devlet konumundaydı. Dolayısıyla bir pazar görünümündeydi. Bu da İngilizlerin ilgisini çeken bir durumdu. İşte İngiltere bu pazarı ele geçirmek için Osmanlı Devleti ile işte bir serbest ticaret anlaşması imzalamak istiyordu. Tabii özellikle meydana gelen, Osmanlı Devleti'nde meydana gelen bazı siyasi gelişmeler İngiltere'ye bu fırsatı vermiştir. İşte bu olay nedir? Osmanlı Devleti'nin Mısır valisi olan Kavalalı Mehmet Ali Paşa Osmanlı Devleti'ne isyan etti. Osmanlı Devleti İngiltere ve Fransa'dan yardım istedi. Fakat bu devletler ilgi göstermeyince 2. Mahmut denize düşen yılana sarılır diyerek Rusya'dan yardım istedi ve bunun üzerine bir Rus filosu Marmara'ya geldi ve Hünkar İskelesi'nde demirledi ve orada bu olay üzerine telaşlanan İngiltere ve Fransa hemen araya girdiler ve Osmanlı Devleti ile Kavalalılar arasında Kütahya Antlaşması'nın imzalanmasını sağladılar. Ama bu arada buna güvenmeyen 2. Mahmut Rusya ile Hünkar İskelesi Antlaşması'nı imzaladı. Tabi bu durum İngiltere'yi rahatsız etti. Özellikle sömürgelerine giden yollarının tehlikeye girdiğini düşünen İngiltere Osmanlı Devleti'ni destekleyici bir politika içerisine girdi ve Rusya'nın bu bölgelerde uzun süre kalmasını önlemeye dönük politikaları izlemeye başlamıştır. Tabi Osmanlı da bir yandan Rusya'dan her ne kadar Rusya ile anlaşma yapsa da Rusya'dan çekinmektedir. Dolayısıyla uzun vadede yine İngiltere ile bir anlaşma yapma isteği söz konusudur. İşte bu çerçevede Osmanlı Devleti İngiltere'nin desteğini alabilmek amacıyla ki bu siyasi şartlar içerisinde 16 Ağustos 1838'de Balta Limanı Konağı'nda bir ticaret anlaşması imzalamıştır. Yani dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin belki bu anlaşmayı yapmasında siyasi anlamda zor durumda olmasının da büyük etkisi söz konusudur. Şimdi Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nın maddelerine baktığımız zaman mevcut kapitülasyonlar devam edecek ve İngiltere'ye yeni imtiyazlar verilecektir. İngilizler Osmanlı ülkesindeki tarım ve sanayi ürünlerini serbestçe alıp satabilecektir. Osmanlı Devleti ihracat yasaklarını ve iç ticarette uyguladığı her türlü tekelleşmeyi kaldıracaktır. Ki böylece İngiltere'ye, İngiliz tüccarlarına yer açılmış oluyor. Yabancı tüccarlar Osmanlı ülkesinde yerli tüccara sağlanan hak ve kolaylıklardan yararlanacaklardır. İhracattan alınan vergiler %12, ithalattan alınan vergiler ise %5 olarak uygulanacaktır. Dolayısıyla ithalattan alınan vergiler düşürüldüğü için İngiliz mallarının kolay bir şekilde Osmanlı ülkesine girmesi de sağlanmış oluyor bu Balta Limanı Ticaret Antlaşması'yla. Kaldı ki zaten İngiltere özellikle bu ticaret antlaşmasının imzalanmasından sonra Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünden yana bir politika izlemeye başlamıştır. Hatta Rusya'nın Osmanlı topraklarını paylaşma teklifini bu politikadan dolayı reddetmiştir. Bu da önemli bir husustur. İngiltere bu politikasını 1871 yılında Almanya'nın birliğini tamamlaması ve İngiltere'ye rakip olmasıyla birlikte değiştirmeye başladı ve 1878 Berlin Antlaşması'yla da Osmanlı topraklarını paylaşmaktan yana bir politika izlemeyi fiilen başlatmış oldu. Hatta ilk yerleştiği yerde Osmanlı Devleti ile anlaşarak Kıbrıs olmuştur. Yani geçici olarak aslında yerleşmiştir ama maalesef bu geçici işgal kalıcı hale gelmiştir. Şimdi tabii bu imzalanan Balta Limanı Antlaşması Osmanlı Devleti'nin sanayileşmiş Batı ülkelere yaptığı ticarette önemli bir aşama oldu. Bu anlaşma her devlete açık tutulmuş ve bütün Avrupa devletleri bu anlaşmadan yararlanmak istemişlerdir. İşte aynı yıl Fransa ile daha sonra da İsveç, Norveç, İspanya, Hollanda, Prusya, Danimarka ve Belçika gibi ülkelerle de bu anlaşma, ticaret anlaşmaları imzalandı ve dolayısıyla Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla başlayan bu süreç maalesef daha geniş bir alana, daha fazla ülkeye verilerek genişletilmiş oldu. Tabii Osmanlı Devleti'nin bu ticaret anlaşmalarını imzaladığı ve ithalatı artırdığı dönemde Avrupa devletleri yüksek gümrük vergileri ile ithalatı azaltıp ihracatı teşvik ederek tam tersi bir politika izliyorlardı. Ki bir açıdan işte merkantilizm dediğimiz politikanın bir devamı şeklinde bir politika. Dolayısıyla Osmanlı Devleti Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla iç ve dış ticaretteki sınırları kaldırmış ve yabancı ülkelerin mallarının ülkemize kolayca girmesine imkan sağlamıştır. Buna karşın yerli malların dışarıya çıkarması da kolaylaşmıştır. Ki özellikle ham madde ihtiyacı da olduğu için özellikle Avrupa ülkelerinin bu ülkelerde bu ham maddeyi dışarı çıkarmışlardı. Ama burada bu sefer özellikle yerli imalatçılara, yerli esnafa bu zarar dokunmaya başladı. Çünkü ham madde sıkıntısı çekmeye başladılar. Tabii ham madde azalınca fiyatları da arttı. Dolayısıyla yerli üreticinin ham madde girdisi arttı. Bu da ürettiği ürünlerin fiyatının artmasına yol açtı. Bu da dışarıdan gelen ürünlerle rekabetini zorlaştırdı ve bunun sonucunda da maalesef çok sayıda yerli imalathane kapanmak durumuyla karşı karşıya kalmıştır. Tabii bu aynı zamanda Osmanlı Devleti'nin bağımsız bir ticaret, bağımsız bir ekonomi siyaseti izleme imkanını da ortadan kaldırmıştır.
Tabi anlaşma hükümlerinde de gördüğünüz gibi Balta Limanı Ticaret Anlaşması ile yabancı tüccarlara vergi muafiyeti getirilirken yerli tüccarlar maalesef vergi ödemeye devam ediyorlardı. Dolayısıyla bu durum Osmanlı ülkesindeki pazarların tamamen yabancı mallarla dolmasına ve yerli, az önce de ifade ettiğimiz yerli üreticilerin rekabet edememesine ve dolayısıyla yerli imalathanelerin ve küçük fabrikaların kapanmasına yol açmıştır. Tabii Osmanlı Devleti bir yandan bu sıkıntılarla uğraşırken bir yandan da savaşlarla da uğraşıyordu. İşte bunlardan birisi de 1853-56 yıllarında Kırım Savaşı'ydı. Savaşların en önemli dezavantajı maliyetiydi. Yüksek maliyetlere yol açıyordu. Dolayısıyla Osmanlı Devleti hazinesi de boşaldı. Bu sebeple işte bu savaş sırasında, Kırım Savaşı sırasında 1854 yılında ilk defa Osmanlı Devleti İngiltere'den dış borç aldı ve bu borçlanma maalesef daha sonraki yıllarda da devam etti. Osmanlı Devleti bu sefer başka ülkelerden, bilhassa Fransa'dan yine dış borç almaya devam etti ve borçlanma sürekli arttı ve sonunda da 1881 yılında Duyunu Umumiye İdaresi, Genel Borçlar İdaresi kurulmak zorunda kalmış ve Avrupa ülkeleri borçlarını Osmanlı Devleti'nin bazı vergilerine el koyarak tahsil etmeye başlamışlardır. Şimdi tabii Avrupa ülkeleriyle imzalanan ticaret anlaşmaları ve uygulanan reformlar tabii Osmanlı ekonomisinde büyük bir tahribata yol açtı. Bu tahribat İçişleri Bakanlığı'nın 1834 tarihli bir raporunda şöyle ifade ediliyor. Gümrük kapıları ardına kadar açık tutulduğu devirde Avrupa'dan ithal edilen ipekli kumaşlar Bilecik dutluklarının harap olmasına sebep oldu. Yani bu durumu çok açık şekilde ifade ediyor. Özellikle Avrupa mallarının girmesiyle birlikte yerli ipek üreticileri rekabet edemedikleri için artık Bilecik'te bulunan dutluklara da ihtiyaç kalmamış ve böylece onların da harap olmasına yol açmıştır. Tabi bu arada Osmanlı Devleti'nin özellikle en gelişmiş sektörü dokuma sanayiydi, tekstil sanayiydi. Ama bu dokuma sanayisinde de gerilemesi diğer sektörleri de etkilemiş ve maalesef artık bu sanayinin tekrar canlanacağı ümidi ortadan kalkmıştır. Ve zamanla Osmanlı Devleti artık sadece ham madde satan bir ülke konumuna düşmüştür. Çünkü Osmanlı Devleti önceden Mamul madde satan bir ülke konumundaydı. Şöyle örnek verebiliriz. Yani Osmanlı Devleti önceden diyelim ki halı satıyordu. İşte bir süre sonra iplik satmaya başladı. Ama bir süre sonra da yün ya da pamuk satma durumuna geldi. Dolayısıyla artık sattığı ürünün katma değeri düştü. Yani bir halı satarken daha fazla kar ederken, iplik satarken bu kar düştü. Yün ya da pamuk sattığı zaman kar daha da düşük hale gelmiştir. Aynı işte günümüzde tütünün satılması ve daha sonra bize çeşitli markalarda sigara ürünleri olarak girmesi gibi düşünebiliriz. Ya da işte bir bor cevherinin teknolojimiz yeterli olmadığı için bor madenlerinin işte sadece deterjan sanayinde kullanılması gibi düşünülebilir. Halbuki bor biliyorsunuz jet yakıtlarında değişik teknolojilerde kullanılan bir ürün ama bizde bu teknolojiler olmadığı için maalesef biz bu ürünü çok katma değeri düşük bir tarzda sattığımız için bundan çok büyük kazançlar elde edemiyoruz.